Nevşehir'de yaşanan hırsızlık olayı duyanlara pes dedirtti. Edinilen bilgiye göre Nevşehir Yeni Sanayi Sitesi on ikinci Ek bloktaki bir iş yerinde dün akşam yirmi üç otuz sularında meydana gelen hırsızlık olayında tamir için bırakılan minibüsün beş parçasını çaldılar. Arabadaki parçaları dakikalar içerisinde çalan hırsız zanlısı daha sonra aracıyla olay yerinden uzaklaştı. Güvenlik kamerasını inceleyen dükkan sahibi hırsızlık olayını anlar anlamaz polise haber verdi. Olay yerine gelen emniyet ekipleri görüntüleri inceleyerek hırsızlık olayının şüphelisinin yakalanması için çalışma başlattı. Hırsızlık anları iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Hı hı.
Tam net görükmüyor. Azıcık uzak durun, kamera uzak düşüyor.
İyi günler abicim. Bir hırsızlık ihbarında bulunmak istiyorum ama.
Kırmadı.
Ee, bura ne abi?